Doğru mu söylüyor?
Bunu daha sonra konuşuruz.
Abi, sana bir soru sordum abi. Sana basit bir soru sordum. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Hayır Melek Hanım, bizi birbirimize düşürmek için böyle konuşuyorsa...
Murat, bırak neye inanmak istiyorsa ona inansın. Belli ki gerçekleri kabul etmeye cesareti yok.
Anne tamam artık yeter.
Abi,
Bunu burada konuşamayız. Bu ailevi bir mesele.
burada, burada konuşalım. Herkesin bildiğini benden mi saklayacaksın abi?
Ailemiz için yaptım Burak. Senin için yaptım oğlum, senin için. Burak!
Burak. Bravo anne ya. Burak. Burak beni bekler misin? Burak. Burak bir in konuşalım.
Şimdi mutlu musunuz Melek Hanım? Böyle konuşmamıştık. Böyle olmayacaktı. Hadi Füsun.
Melek sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin amacın ne? Ben burada bir düzen kurmaya çalışıyorum. Sen iki lafınla yerle bir ediyorsun.
Herkes tabiatıyla oturur masaya. Ben bugün sadece bu masada onları laflarımla vurdum. Bir dahakine kurşunlarımla vururum.
Bir dahakine onlarla birlikte beni de vurursun, tamam mı? Ya anne senin benim mutluluğumla ne alıp veremediğin var?
Derya sakin ol.
Baba bana sakin ol falan deme artık ya. Burama kadar geldi annemin yaptıkları. Ben eve falan gelmiyorum, tamam mı? Sakın aramayın beni. Ne halin varsa gör.
Derya otur şuraya. Saçmalama, buraya gel.
Melek yeter artık. Bu konu hakkında tek kelime dahi etme. Artık yeter. Susacaksın. Seni son kez uyarıyorum.